Bütün kainatla beraber zaaf ve aczini, fakr ve zilletini izhar etmekle Subhane Rabbiyel Azim deyip Rabbi Azimini tesbih edip hem zevalsiz cemali zatına, tagayyürsüz sıfat-ı kutsiyesine, tebeddülsüz kemali sermediyetine karşı secde edip hayret ve mahviyet içinde terk-i masiva ile muhabbet ve ubudiyetini ilan edip hem bütün fanilere bedel bir cemil-i baki, bir rahim-i sermedi bulup Subhane Rabbiyel A'la demekle zevalden münezzeh, kusurdan müberra, Rabbi alasını takdis etmek, sonra teşehhüd edip oturup bütün mahlukatın tahiyyat-ı mübarekelerini ve salavat-ı tayyibelerini kendi hesabına o cemili lemyezel ve celili la yezale hediye edip ve Resul-i Ekrem'ine selam etmekle biatını tecdid ve evamirine itaatini izhar edip ve imanını tecdid ile tenvir etmek için şu kasr-ı kainatın intizam-ı hakimanesini müşahede edip Sani Zülcelal'in vahdaniyetine şehadet etmek, hem saltanat-ı rububiyetin dellalı ve mübelli marziyatı ve kitab-ı kainatın tercümanı ayatı olan Muhammed-i Arabi aleyhissalatü vesselamın risaletine şehadet etmek demek olan mağrip namazını kılmak ne kadar latif, nazif bir vazife, ne kadar aziz, leziz bir hizmet, ne kadar hoş ve güzel bir ubudiyet, ne kadar ciddi bir hakikat ve bu fani misafirhanede bakiyane bir sohbet ve daimane bir saadet olduğunu anlamayan adam nasıl adam olabilir? İnşa vaktinde ki o vakit gündüzün ufukta kalan bakiye-i asarı dahi kaybolup gece alemi kainatı kaplar. Mukallibul leyli ve nehar olan Kadir-i Zülcelal'in o beyaz sayfayı bu siyah sayfaya çevirmesindeki tasarrufat-ı Rabbaniyesiyle yazın müzeyyen yeşil sayfasını, kışın barit beyaz sayfasına çevirmesindeki Musahhiru'ş şemsi vel kamer olan Hakim-i Zülkemal'in icraat-ı ilahiyesini hatırlatır. Hem mürûr-u zamanla ehli kuburun bakiye-i asarı dahi şu dünyadan kesilmesiyle bütün bütün başka aleme geçmesindeki Halık-ı mevt ve hayatın şuunat-ı ilahiyesini andırır. Hem dar ve fani ve hakir dünyanın tamamen harap olup Azim sekeratıyla vefat edip, geniş ve baki ve azametli alem-i ahiretin inkişafında, Halik-i arz ve semavatın tasarrufat-ı celaliyesini ve tecelliyat-ı cemaliyesini andırır, hatırlattırır bir zamandır. Hem şu kainatın malik ve mutasarrıf hakikisi, mabut ve mahbub hakikisi o zat olabilir ki, gece gündüzü, kış ve yazı, dünya ve ahireti bir kitabın sayfeleri gibi suhuletle çevirir. Yazar, bozar, değiştirir. Bütün bunlara hükmeder bir kadir mutlak olduğunu ispat eden bir vaziyettir. İşte nihayetsiz aciz, zayıf, hem nihayetsiz fakir, muhtaç, hem nihayetsiz bir istikbal zulümatına dalmakta, hem nihayetsiz